Avrupa'da Rus ham petrolüyle çalışan rafinerilerde ilk patlamalar meydana geldi. Dün Avrupa'da Rus ham maddesiyle çalışan iki rafineride aynı gün iki olay meydana geldi. Özellikle yirmi Ekim akşamı Macaristan'ın Százhalombatta şehrinde M O L şirketine ait rafineride yangın çıktı ve ayrıca Romanya'nın Ploiești kentinde Lukoil'e ait tesiste bir patlama meydana geldi. Rus propagandası olayların hemen ardından Ukrayna'yı suçladı. Ancak Kremlin bazı önemli noktaları atladı. Birincisi, Avrupa Birliği kısa süre önce iki bin yirmi yedi yılı sonuna kadar Rus gazı ve petrolünden tamamen vazgeçme kararı aldı. Ve bu yüzden Ruslar için Avrupalıları korkutmak karlı. Biliyorsunuz, özellikle de şu anda her şeyi Rusya'daki petrol rafinerilerine saldıran Ukraynalıların üzerine atmak kolay. İkincisi, Rusya Federasyonu Dış İstihbarat Servisi Direktörü Sergey Narişkin bugün NATO'ya üye Avrupa ülkelerinin Rusya ile savaşa açıkça hazırlandıklarını açıkladı. Ayrıca onun sözlerine göre bu amaçla NATO'nun müttefik hızlı müdahale kuvvetlerinin kısa sürede gerekli tüm kaynaklarla donatılması görevi verilmiş. Bu nedenle Narişkin ön alıcı şekilde hareket etmeye çağırdı. Ve üçüncüsü, Polonya ve Romanya kolluk kuvvetleri Rus istihbaratının talimatıyla Bükreş'te patlama hazırlığı yapmakla suçlanan üç Ukrayna vatandaşını gözaltına aldı. Ayrıca Rusya Dış İstihbarat Servisinden aldıkları görevle patlayıcıları yalnızca Ukrayna'ya değil başka yerlere de gönderdiler. Benim adım Alexey Pechii. Bugün takvimde yirmi bir Ekim, haydi bu konuyu birlikte tartışalım. Ama başlamadan önce sizden ricam bu kanala abone olun, beğeni bırakın, bu videonun altına herhangi bir yorum yazın ve ayrıca Pechii News adlı Telegram kanalıma da abone olun. Bağlantı videonun açıklamasında, haberleri orada anında paylaşıyoruz. Ve arkadaşlar, eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz bu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden herhangi bir bağış yaparak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Orada şöyle yazıyor: Alexey Pechii kanalını destekleyin, size uygun yöntemi seçin. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Yani bir gün içinde Avrupa'da Rus ham maddesiyle çalışan iki petrol rafinerisinde birden olay meydana geldi. yirmi Ekim akşamı Macaristan'ın Százhalombatta şehrinde bulunan MOL şirketine ait rafineride yangın çıktı. Ayrıca Romanya'nın Ploiești kentinde Lukoil'e ait tesiste bir patlama meydana geldi. Macaristan'ın ana petrol rafinerisi olan ve aynı zamanda Druzhba boru hattının güney kolundan tedarik edilen petrolü de işleyen MOL rafinerisindeki yangın şu anda kontrol altına alındı. Bunu yerel medya bildiriyor ve işte Sazhal şehrinin belediye başkanı Ambat Mihai Vezer, kurban ve yaralı olmadığını, olayın nedenlerinin ise araştırıldığını belirtti.
Macaristan Başbakanı Viktor Orban, Facebook sosyal medya hesabında durumu M O L yönetimi ve İçişleri Bakanı ile görüştüğünü, Macaristan'a yakıt tedarikinin güvende olduğunu teyit ettiğini bildirdi. Ayrıca Macaristan'daki rafinerideki patlamalardan sadece saatler önce orada bulunması dikkat çekici. Bu ülkenin Dışişleri Bakanı Peter Szijjártó da bundan şikayet etti. Avrupa Komisyonu, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Druzhba boru hattına saldırısı sonrası Macaristan'ın yardım talebine bir aydan fazla süre yanıt vermedi. Sonra onun şu sözleri geliyor. Druzhba petrol boru hattı bombalandığında biz Slovakya ile birlikte Avrupa Komisyonu'ndan yardım istedik çünkü stratejik petrol rezervlerimizi kullanmaya başlamayı planlıyorduk. Cevap vermeleri kırk dokuz gün sürdü. İşte bizim güvenebileceğimiz destek bu kadar ve daha önce işte Ekim ayında bu ay Moskova'da bir forumdayken Szijjártó Avrupa Komisyonu'nun Avrupa Birliği ülkelerinin Rusya'dan enerji kaynakları alımını tamamen yasaklama teklifini eleştirdi. Diplomat bu planın uygulanmasına karşı çıkma niyetinde olduğunu açıkladı ve şimdi Mol rafinerisindeki yangından dolayı tam da Ukrayna'yı suçlamak ne kadar da uygun, değil mi? Romanya'da Lukoil rafinerisinde patlama bakım çalışmaları sırasında gerçekleşti. Yerel polisin verdiği bilgilere göre olay boru hattının gözlem kuyusunda atık sızıntısından kaynaklanan gaz birikmesi nedeniyle meydana geldi. Sonuç olarak elli yedi yaşındaki bir çalışan kuyunun beton kapağından dolayı başından ve bacağından yaralandı. İş güvenliği kurallarının ihlaliyle ilgili olarak ceza davası açıldı. Bu olayın terör saldırısı veya sabotaj olarak görülmemesi gerektiği belirtiliyor. Ancak Macaristan ve Romanya'daki her iki rafinerinin de Rus petrolüne bağımlı olduğu belirtilmelidir. Macaristan ve Slovakya'daki M O L rafinerileri ham petrolü Druzhba boru hattı üzerinden alıyor. Ekim iki bin yirmi dörtte şirket, iki bin yirmi altı sonuna kadar Rusya dışı petrolün işlenme oranını yüz yüze çıkarmayı planladığını açıklamıştı. Burada düşünülmesi gereken bir durum var çünkü şirket M O L ama aslında önümüzdeki yılın sonuna kadar tamamen Rus petrolünden vazgeçmeyi planlıyor. Oysa bugün çoğunlukla Rus petrolünü işliyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında satın alınan Lukoil'in Romanya rafinerisi yılda iki virgül beş milyon ton işleme kapasitesiyle ülkenin en büyüklerinden biridir. Ve şimdi Rus propagandası bunun arkasında kesinlikle Ukrayna'nın olduğunu ima ediyor. Hatta bunlar terör saldırısı ya da sabotaj eylemi olmasa bile. Ama bugün Avrupa'da başka ilginç bir şey daha oldu.
Polonya ve Romanya kolluk kuvvetleri Rus istihbaratının talimatıyla Bükreş'te patlama hazırlığı yapan Ukraynalı şüphelileri terör saldırısı nedeniyle gözaltına aldı. Onlardan biri Varşova yakınlarında yaşayan ve bir depoda depo görevlisi olarak çalışan yirmi bir yaşındaki Ukrayna vatandaşı Danila Ha'dır. on altı Ekim'de yakalandı ve mahkeme kararıyla üç ay tutuklandı. Bu bilgiyi Polonya İç Güvenlik Ajansı Başkanı Jacek Dobrzyński açıkladı. Yabancı faaliyetlere katılmak, ticaret yapmak ve yükü kontrol etmekle suçlandı. Savcılığın verilerine göre şüpheli iki suç ortağıyla birlikte Rus istihbarat servislerinin talimatlarını yerine getirmiştir. Yani Polonya ve Romanya üzerinden Ukrayna'ya patlayıcı düzenekler ve kimyasal maddeler içeren paketler gönderiyordu. Bu maddeler taşınma sırasında patlaması veya kendiliğinden alev alması için tasarlanmıştı. Sabotajın amacı Ukrayna'yı destekleyen Avrupa Birliği ülkelerinde halkı korkutmak ve devleti istikrarsızlaştırmaktı. Bunu Polonya soruşturması iddia ediyor ve işte onun verilerine göre patlamadan önce yükü yine de Rumen istihbarat servisleri ele geçirdi. Romanya İstihbarat Servisi'ne göre ülkede bu sabotajın iki olası suç ortağı yakalandı. Bu sabotaj Rus istihbarat servislerinin doğrudan koordinasyonuyla hazırlanıyordu. Rumen istihbaratının açıkladığına göre onların hedefi Bükreş'teki Ukrayna şirketi Nova Poşta'nın genel merkezini yok etmekti. Şüpheliler tesise uzaktan aktive edilebilen el yapımı yangın çıkarıcı düzeneklerin bulunduğu paketler getirdiler. Bu düzenekler kulaklıkların ve araba parçalarının içine gizlenmişti. Ayrıca konum takibi için küresel konumlandırma sistemi navigasyon bileşenleri de vardı. Patlama önlendi. Ve işte Romanya İstihbarat Servisi'ne göre alınan veriler iki Ukrayna vatandaşının Avrupa ülkelerine karşı faaliyet gösteren ve Rusya istihbarat servisleri tarafından kontrol edilen geniş çaplı bir sabotaj ağına ait olduğunu doğruluyor. Ve işte ön incelemeye göre suçlular termit karışımı ve baryum nitrat içeren patlayıcılarla karmaşık bir plan uygulamışlar. Onun gizlenmesi ve uzaktan patlatılabilme özelliği ile birlikte iki Ukrayna vatandaşının kendini koruma önlemleri alması da söz konusu. Bu durum istihbarat servislerine özgüdür. Dobrzyński bu arada Polonya'da kundakçılık ve casusluk şüphesiyle beş kişinin daha gözaltına alındığını da bildirdi ve askeri Estrella'nın adayı olarak askerler ve collaborator stratejisinin sonuçlarına göre yapılanlar Daha sonra aday K, Pascal yeniden hesaplamasında ortaya çıkıyor. Özelliklerde yeni doğanların yayılmasına dikkat edin. O konvenyo, Avrupa ülkeleri açıkça Rusya ile savaşa hazırlık yapıyor. Kısa sürede bu amaç için ayrılmış NATO müttefik müdahale kuvvetlerinin tüm gerekli kaynaklarla donatılması görevi verildi. Avrupa ülkelerinde askeri üretim hacminin katlanarak artırılması süreci zaten başlatıldı. Ayrıca seferberlik önlemleri uygulanıyor ve Moskova'dan gelecek kaçınılmaz saldırı propagandasıyla halkın beyni yıkanıyor. Bunun nedeni İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerikan işgali altında yaşamaya alışmış olan Avrupa'nın değişen uluslararası gerçeklere uyum sağlayamamasıdır. Bugün Avrupalı uluslara Emmanuel Macron, Olaf Scholz ve Kyriakos Mitsotakis'in sunmaya hazır olduğu tek şey, Rus düşmanlığı ve Rusya ile büyük çaplı bir silahlı çatışmaya yönelik olarak Avrupa'nın askeri potansiyelinin hızla artırılmasıdır. Ve son olarak Narışkin Bağımsız Devletler Topluluğu ülkelerini önleyici bir darbe vurmaya çağırdı. Batı'nın sadece Rusya ile değil, tüm bağımsız devletler topluluğu ülkeleriyle savaşa hazırlandığı iddia ediliyor. Bu yüzden sözde birleşip ilk darbeyi vurmaları gerekiyormuş. Burada da dediğimiz gibi kararınızı kendiniz verin. Burada üç nokta koyacağım. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi, çıkarımlarınızı yazın. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.